E, tabii ki onun mutluluğunu yaşıyoruz şu an. E, uzun yıllar sonra burada ilk galibiyetimizi aldık. E, çok mutluyuz. E, zor şartlarda oynadık. E, zemin çok kötüydü. Siz tabii dışarıdan e, hissedemediniz ama biz sahada bazı yerler çok e, kaygandı. E, penaltı noktası da kaygandı.
Ne oldu orada Hakan?
E, ya normalde ben yani büyük konuşmak istemiyorum ama hani kaçırma ihtimalim yok. Çünkü e, kaleciler zorlanır e, ben şut çekerken. E, topa doğru e, koşarken ben aslında hep hızım, e, hızımla giderim. E, hız, hızlı e, koşmaya çalışıp sert vurmaya çalışıyorum. Orada sağda kaydım, sol ayağım kay- kaydı. E, sonra ikinci pen- penaltıda tabii e, sorumluluğu almak istedim yine. E, sorumluluktan kaçmak istemedim. E, bu benim görevim. E, o yüzden ikinci penaltı olunca e, gol atınca tabii, tabii ki mutlu oldum. Ama onun dışında e, takım performansı çok hoşuma gitti bugün. E, bugün doksan dakika gerçekten çok iyi mücadele ettik. E, karakterimizi o- o- ortaya koyduk. E, İzlanda zor bir rakip. E, çok fiziksel, güçlü bir takım. E, ama buna rağmen biz e, onlara karşılık gösterdik ve mutluyuz. E, bunun sırrı, sırrı birlik ve beraberliktir. E, turnuvadan sonraki devamlılık. E, çünkü sonuçta biz ülkemizi temsil ediyoruz. E, milletimizi gururlandırmak istiyoruz. Bu bizim her zamanki hedefimizdi. E, o yüzden inşallah böyle devam ederiz. E, çünkü sonuçta bir genç bir takımız. Ama e, dinamik, istekli, arzulu oynayan bir takım var. Hiçbir zaman pes etmeyen bir takım var. Bunu yine bugün sahada gördüğünüz gösterdik. Böyle devam etmek istiyoruz.
Son
Evet, ben de bugün e, saat ikide öğlen ben de geldim e, staffla beraber sahayı izlemek için, görmek için. E, çünkü sabah buz var dediler. Kendim görmek istedim. Bugün eğer oynamasaydık yarın e, farklı olmayacaktı. O yüzden e, hakemlerle beraber karar verdik. Ben e, oynamak istiyoruz dedim. E, takım kaptanı olarak. İyi ki de oynamışız. E, sonuçta bugün oynamasaydık belki yarın sentetik sahada oynayacaktık. O bizim için daha belki zor olabilirdi. Ee, onun dışında e, ilk galibiyeti, galibiyeti aldığımız için çok mutluyuz burada. Ee, uzun yıllardır yenemedik. Onun mutluluğunu yaşıyoruz şimdi. Ee, şimdi altı buçuk saat geri uçacağız. Ee, güzel olacak. Ee, istediğimiz de bu. Keyifli geri dönüş. Ondan sonra diğer kampa hazırlanacağız. Evet, e, bize yakışıyor. İnşallah e, nasip olur. Başkanımızın da dediği gibi e, bize inanıyor, bize güveniyor. Bizler de aynı şekilde takımın ve sistemin otur, oturduğuna inanıyorum. E, herkes e, çok istekli. Buraya geldiğinde çok keyifli, çok neşeli. Bu her oyuncu için e, çok önemlidir. E, şunu unutmayalım. E, turnuvadayken kırk beş gün geçirdik. E, Hiçbir zaman bir tartışması, tartışmalık olmadı. Herkes e, saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde bulundu. E, bu kolay değil. Bu dengeyi sağlamak da kolay değil. O yüzden e, takım arkadaşlarıma çok e, teşekkür ediyorum. Gerçekten herkes buraya isteyerek geliyor. Önemli olan bu. E, bu ama en önemlisi bu de- devamlılığı sürdürmek. E, biz onun çaba, onu e, çabasını göstereceğiz e, ve milletimizi gururlandır- gururlandırmaya devam ettirmeye çalışacağız inşallah.